Ay maşallah.
17 Ocak 2025.
Bak orada. Bunları ben çıkarttım. Yaprağın
Arkadaşlar yine mantar toplamaya başladık. Evet Zakir Bey. Oo, burada ne mantarı var abi? Bunlar ne mantarı?
Bak sen anlarsın bu işi.
Bakalım bir iki dakika. Evet. Rusula cinsi mantar, evet.
Yeniyor mu Hüseyin hocam?
Abi bunlara tadım testi yapıyorsun.
Tat bakayım.
Tadım testi yapıyorsun.
Ver bir tadım testi yapak bakayım.
Bu yapacak mı? Acıysa almıyorsun. Tatlıysa alıyorsun. Nasıl tadı?
Acı değil.
Acı değilse toplayabilirsin, yiyebilirsin.
Kuru bir tadı var. Acı geldi lan sonra geldi.
Bunlar Rusula familyası.
Sonra.
Tükür, tükür, yeme. Acı geldiyse tükürüyorsun. Aynı Rusula'dan burada da var.
Çok acı değil ama. Bak şuraya bak şimdi gel. Gel gel bak şimdi bak.
Evet, orada ne var? Evet, burada bir kabarıklık var.
Bak.
Bakalım.
Fesi hocam.
Ay maşallah.
Bak şimdi.
Vay. Ey sübhanallah.
Rusula mantarı bak. Ya bu şeyde Tayland'daki siteleri izliyorum.
Nasıl?
Orada toplayıp yiyorlar bunu. Hiç sıkıntı yok.
Ya yenir bir şey olmaz. Yiyenler var.
Bizim burada acı diye
Acı diye haşlayacaksın. İki kez haşla acısı kalmaz bunun.
bizim burada yemiyorlar.
İki kez haşladın mı acısı.
Şimdi Sakarya Geyve'deyiz.
Bak gel gel gel.
Sakarya Geyve'deyiz. Sakarya Geyve'de.
Hala bak, hele bak, hele bak.
Gel gel hacı gel.
Evet, buralar hep kabarmış hocam. Bakalım ne çıkacak? Yine mi Rusula çıkıyor?
Evet, buraya bak.
Rusula hep Rusula bak.
Evet, hep Rusulalar çıkmış burada. O ne?
Bak Rusula.
Koç mantarı mı? Rusula mı?
Rusula Rusula. Çürümüş.
Bu Tayland tarafında hocam bunları topluyorlar. Çok da güzel yiyorlar. Biz burada sofra değeri yok diye
Karne günü etkinliği yapıyoruz.
sofra değeri yok diye toplamıyoruz. Bu tarafta
Bak buralardan dün şey topladım işte. Karakulak hep buralardan topladım.
karakulak mı topladın?
Bak şuraya bak. Dünya topladım.
Bakalım karakulak var mı buralarda?
Buradan dünya karakulak topladım.
Bu bölgede karakulak, yani kara kız, kara olan
Kara.
ismi verilen karakulak mantarı dediğimiz mantarın olduğu bölgeler.
Bak buralardan.
Var mı şu an?
Sen topladın mı zaten?
Gösterelim, bir iki tane bulalım da buradan.
Şu içeride ön taraflarda vardır. Buluruz ya. Bu taraflarda var. Gel gel.
Karakulak, kara kız.
Bu taraflarda var.
Şu an Sakarya Geyve'de bu mantarlardan çokça var.
Buradan da topladım.
Buralarda fıstık çamları düşmüş. Çam kozalakları.
Bir kilo ah gel. Şey, gel gel.
Bulduk mu? Ne bulduk abi?
Karakulak.
Evet, tanıtalım hocam karakulağı.
Gel bir. Yakın çekime bak, yaprak altında.
Oo, çok zor gözüküyor ya burada.
Bak bak.
Ben bunu göremezdim vallahi.
Bizim gözümüz dürbün ya.
Vallahi ben bunu göremezdim.
Mantar hissediyoruz biz.
Sen iyi görmüşsün.
Bak aha.
Vallahi göremezdim.
Çok güzel bak.
Toplasana işte, hazır bulmuşsun.
Şu an toplamıyoruz ya.
Toplamayacaksın. Göster abi bir tanesini. Kopar.
Karne günü ya.
Kopar göster bakalım okulumuzun bahçesinde. Oo, çok sağ.